Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Tucson, Arizona'dan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Evet, bu akşam burası anormal şekilde soğuk maalesef. Zannedersem bir kar havası var yakın eyaletlerde. Onun için evdeki sıcak havamız çalışıyor. Onun haricinde şömineyi yaktım. Çıtır çıtır odun sesleri geliyor tabii. Çok hoş. Umarım siz de duyuyorsunuzdur ve karşısında oturuyorum şu an. Çok hoşuma gidiyor. İşten yorgun argın geldiğim zaman şöminenin önünde oturmak beni çok dinlendiriyor, çok rahatlatıyor. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de iyisinizdir. Onun haricinde bizler iyiyiz. Şu an benim yaşadığım eyalette virüs sayımız anormal şekilde yükseldi. Çok büyük artışlarımız var. Ve hatta buradaki hastaneler şu anda tamamen dolu. Kesinlikle acil dışında hiçbir şekilde hasta almıyorlar ve gelen hastaları da Arizona'nın dışındaki başka eyaletlere veya Tucson'ın dışındaki başka şehirlere gönderiyorlar arkadaşlar. Umarım hepiniz sağlıkla, sevgiyle kalırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Öpüyorum sizi. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.